Çok güzel olmuş.
Çöpköy'ümüzde bir ilk oldu.
Bu ilk kez zaten burada bir hem de
Olacak tabii bu abicim. Kaç kişi bak taliplenecek şimdi.
yirmi metrekare var.
doksan.
Çok güzel.
Uzunköprü Çöpköy'den herkese hayırlı bereketli günler dilerim. Bu seferki teslimini yaptığımız proje Uzunköprü Çöpköy'de iki artı bir bir projedir. Girdiğimiz gibi sağ tarafta mutfağımız bu şekilde. Girdiğimiz gibi sağ tarafta mutfağımız. Burada bir yatak odamız. Böyle bu şekilde. Burada banyo tuvaletimiz bu şekilde. Böyle. Burada da bir odamız. Böyle. iki artı bir bu proje Uzunköprü Çöpköy'de doksan metrekare bu proje. Burada grosik borularımız. Burada salonumuz. Müşterimiz de dışarıda komşusuna durumu anlatıyor. Böyle. İleride müşterimiz kalorifer döşetecekse bütün altyapı sistemi tarafımızdan yapılmıştır, hazır. Böyle bu şekilde. Burada televizyon kullanacağı için prizle anten kablosunu buraya çıkardık. Yayın kalitesi düşmesin diye zaten televizyonun arkasında kalıyor. Priz takmadım.
Baca da taktık tabi bu binaya. Bir bina on iki ay kullanılacaksa kesinlikle ve kesinlikle bu şekilde çelik kapının önü bu şekilde yapılmalı. Kış şartlarında iki kapıdan çıkılırsa hem ısı açısından hem de günlük ayakkabıları bırakmak için bu şekilde daha şık ve güzel oluyor. Standart prefabrik her zaman belirtiyorum. Bizim Trakya bölgesinde on iki ay kullanıma uygun değildir. Böyle bu şekilde. Bugün teslimini yaptığımız bu proje Uzunköprü Çöpköy'de iki artı bir bir projedir. Toplamda doksan metrekaredir. Burada güzel bir veranda.
Evin bu anlamı çocuğun evinin açılacak.
Böyle. Çelik kapı zaten yağmur altında doğa şartlarına uygun bir kapı değildir. Bu şekilde olursa hem ısı hem ses izolasyonu bakımından güzel olur. Uzunköprü Çöpköy'den Villa Prefabrik Selçuk Çekiç olarak herkese hayırlı, bereketli günler dilerim. Böyle bu şekilde.